İlişkilerde ilk izlenimler her şeyden daha önemlidir. Bu yüzden ilişkinin başlangıcında doğru adımları atmak, sağlam ve sağlıklı bir temel oluşturmanın anahtarıdır. İlk tekliften, olumlu davranışlardan ve kendinizi beğendirme tekniklerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız, ilişkinizi nasıl başarılı bir şekilde başlatabileceğinizi keşfetmeye başlayalım. İlk teklifiniz, karşınızdaki kişi üzerinde bırakacağınız ilk izlenimdir. Bu yüzden nazik ve düşünceli olmanız çok önemlidir. İlk teklifinizi yaparken, karşınızdaki kişinin ilgi alanlarına ve zevklerine uygun bir plan yaparak ona ne kadar özel olduğunu hissettirebilirsiniz. Örneğin, eğer karşınızdaki kişi sanata ilgi duyuyorsa, bir sanat galerisi gezisi veya bir sanat etkinliği harika bir ilk teklif olabilir. Bu, onun ilgi alanlarına olan saygınızı ve onu tanımak istediğinizi gösterir. Bir diğer etkili yöntem ise küçük ama anlamlı hediyelerdir. İlk teklifinizde küçük bir hediye vermek, ona olan ilginizi ve özeninizi gösterebilir. Bu hediye, onun ilgi alanlarına uygun olmalı ve fazla abartılı olmamalıdır. Örneğin, sevdiği bir yazarın kitabı veya ilgi duyduğu bir konuda bir dergi, küçük ama anlamlı bir hediye olabilir. Bu jest, karşınızdaki kişiye düşündüğünüzü ve onun hakkında bilgi sahibi olduğunuzu gösterir. İlişkinin ilk aşamalarında olumlu hareketler ve davranışlar, karşınızdaki kişiye olan ilginizi ve saygınızı gösterir. İşte bu dönemde dikkat etmeniz gereken bazı önemli davranışlar. Göz teması kurun. Göz teması, karşınızdaki kişiye olan ilginizi ve dikkatinizi gösterir. Göz teması kurmak, samimiyet ve güven oluşturur. Bu, karşınızdaki kişinin kendini değerli hissetmesini sağlar ve aranızdaki bağı güçlendirir. Göz teması kurarken, nazik ve samimi bir gülümseme eklemeyi unutmayın. Bu, karşınızdaki kişinin kendini rahat ve güvende hissetmesini sağlayacaktır. Aktif dinleme yapın. Karşınızdaki kişiyi dikkatlice dinlemek, onun söylediklerine gerçekten önem verdiğinizi gösterir. Aktif dinleme, karşılıklı saygıyı artırır ve ilişkinin derinleşmesine yardımcı olur. Konuşma sırasında küçük onaylamalar ve geri bildirimler vererek, karşınızdaki kişiye onu gerçekten dinlediğinizi hissettirin. Nazik ve ilgili sorular sorun. Karşınızdaki kişiye nazik ve ilgili sorular sormak, onun hayatı ve ilgi alanları hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Bu, onunla daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Ayrıca, karşınızdaki kişiye olan ilginizi gösterir ve samimi bir diyalog başlatır. Örneğin, onun hobileri, sevdiği filmler veya en son okuduğu kitap hakkında sorular sormak, onun hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar ve ilgilendiğinizi gösterir. Doğal ve kendiniz olun. En önemli teknik, doğal ve kendiniz olmaktır. Samimiyet ve dürüstlük her zaman etkileyicidir. Kendinizi olduğunuz gibi kabul ettirmeniz, karşınızdaki kişiyle daha sağlıklı bir ilişki kurmanızı sağlar. Sahte bir kişilik yaratmak, uzun vadede sürdürülemez ve ilişkiyi zedeler. Unutmayın, en çekici özellikleriniz, sizi siz yapan özgün yanlarınızdır. Pozitif enerji yansıtın. Pozitif enerji yansıtmak, çevrenizdeki insanlara olumlu bir etki yapar. Gülümsemek, neşeli ve enerjik olmak, karşınızdaki kişinin de kendini iyi hissetmesini sağlar.
Pozitif bir tavır, karşınızdaki kişinin sizinle daha fazla vakit geçirmek istemesine neden olur. Ayrıca, pozitif bir ruh hali, zor durumlarla başa çıkma yeteneğinizi ve kararlılığınızı gösterir. Empati gösterin. Empati, karşınızdaki kişinin duygularını anlamak ve ona destek olmak anlamına gelir. Empati göstermek, karşınızdaki kişinin kendini değerli ve anlaşılmış hissetmesini sağlar. Empatik bir yaklaşım, ilişkinin derinleşmesine ve güçlenmesine yardımcı olur. Örneğin, karşınızdaki kişi zor bir gün geçirdiğinde, onu dinlemek ve ona destek olmak, empati göstermenin etkili yollarındandır. Küçük jestler yapın. Küçük jestler, karşınızdaki kişiye olan ilginizi ve özeninizi göstermek için harika bir yoldur. Örneğin, onun sevdiği bir kahveyi almak veya iş yerinde ona küçük bir not bırakmak gibi basit ama anlamlı jestler yapabilirsiniz. Bu tür davranışlar, karşınızdaki kişiyi mutlu eder ve sizin hakkınızda olumlu bir izlenim oluşturur. Küçük jestler, ilişkinizdeki samimiyeti ve karşılıklı saygıyı artırır. Bunların hepsini özetleyecek olursak, ilişkilerde ilk teklifler, olumlu hareketler ve davranışlar ile kendinizi beğendirme teknikleri, sağlam ve sağlıklı bir ilişkinin temelini oluşturur. Nazik ve düşünceli olmak, aktif dinleme, göz teması kurmak ve empati göstermek gibi basit ama etkili yöntemlerle karşınızdaki kişiyle güçlü bir bağ kurabilirsiniz. En önemlisi, kendiniz olun, samimiyet ve dürüstlük her zaman en etkileyici özelliklerdir. Unutmayın, ilişkiler emek ve özen gerektirir. Karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi göstermek için çaba sarf edin ve onunla güçlü, sağlıklı bir bağ kurmak için bu teknikleri uygulayın. Gerçek ve kalıcı bir ilişki, karşılıklı saygı ve anlayış üzerine inşa edilir.